Merhabalar, ben Karel. Biliyorsunuz önceki videomda günlüğümü okuyorum diye video çekmiştim. Ve isterseniz bunu bir seri haline getirebilirim, günlüklerimi okumaya devam edebilirim demiştim ve teşekkür ederim. Hepiniz çok güzel tepkiler verdiniz. <laughs> Çok teşekkür ederim bunun için. Devamını okuyacağım. Bu arada bu benim en sevdiğim gömleklerimden biri. Burada çok tatlı bir köpek var. <laughs> Şimdi bildiğiniz üzere bu benim 7 yaşımda tuttuğum günlük. Açmıştım, ilk kısımları okumuştum. 16 Ocak 2004 Cuma. Başlıyorum. Babam her sabah beni okula götürmek için kendisi 6'da, beni de 6.30'da kaldırıyordu. Tamam, buraya kadar bir şey yok. Kaldırdığında da ben tamam sen git ben kalkarım deyip hala uyuyordum. Sonra babam hadi kızım diyordu. Ben de babama küs bir şekilde kalkıyordum. Hayır, ne suçu var ki adamın, sonuçta beni okula götürüyor, kaldırıyor. Çok mantıksız. Karel, çok mantıksızmışsın. Sonra kahvaltıdayken sinirim geçiyor, barışıyorduk. Neden küsüyorduysam zaten. O gün sınav olmuştuk. 2 yanlış çıktı. Yaptığımız sınav matematikti. Türkçe ve hayat bilgisinden de bir yanlış almıştım. O gün beden eğitimi vardı. Beden eğitiminden önce kaydıraktan kayıyordum. Yine çok ayrıntı vermeye girdim. Biliyorsunuz birinci bölümde de bayağı ayrıntılar vardı. Bota bindim, bottan atladım bir şeyler. Kaydırak kirliydi. Kaydırak kirliyken niye kayıyorsun? Manyak, manyak çocuk. Kaydırak kirliydi. Tam oturmayarak kayıyordum. Bu tam oturmayarak kısmı size tanıdık geldi mi? <laughs> Önceki videomda bilgisayarın üstüne oturma mevzusu. Sonra burada bir isim geçiyor ama günlüğümdeki tüm isimleri değiştirerek şey yapacağım. Sonra Selin'le birlikte Tatravalli'ye bindik. Sonra Mehmet bindi. Öbür tarafta binenler başka sınıftı. Orada daha çok kişi vardı. Sonra oradan indirmeye çalışırken abla geldi. O çekti. Bir iki kez aşağı indirdi. Sonra bize 4-5 kişi daha geldi. O zaman aşağı indiğimizde çorabım çamurun içine girdi. Sonra bizim Mehmet havadayken binmeye çalıştım. Bacağım kanadı. Benim hatam. Benden ötürü bu. Niye böyle bir şey yapmaya çalışıyorum? Sonra bir de 4 kat sınıfa çıktım. Vay be Karel, büyük bir şey başarmışsın. Nefes nefese kaldım. Eve döndüğümde topalladım. Ama şimdi geçti. Sevgili günlük, biliyor musun? Soru işareti. Çok heyecanlıyım. Neden? Çünkü pazar günü bebek alınacak. Acaba nasıl bir bebek? Bar bebek mi? Normal? Şu an merak ettim gerçekten. O gün okulda güneş açtı, gökkuşağı oldu. Son. Son deyip şey yapmışım. Kalp koymuşum şöyle.
Burada cevher buldum. Bir ara, keşke tarih atsaymışım, hatırlamıyorum şu an. Benim anneannemler Antalya'da oturuyor. O yüzden böyle ziyarete gidiyoruz habire. Daha önce ben bayağı küçükken işte yine bir hafta mı 2 hafta mı ne onlarda kalmıştık ve babam işte çalışıyordu, yine gidip geliyordu falan. Ben de ona mektup yazıyordum ve şu an onları buldum. Sadece 2 tanesi, diğerleri nerede bilmiyorum. Bayağı yazıyordum ve kendi kendime ellerimle zarf yapıyordum. Ondan sonra onu şey yapıyordum. Büyük babama veriyordum ben o zarfı ama ben o zarfla gönderiliyor sanıyordum. Benim yaptığım minik minyatür tatlı zarfla, tabii ki normal bir zarfa koyup öyle gönderiyormuş ama olsun. O benim çabam. Takdir edilesi bence. Sevgili babacığım. <laughs> Senin telefonun gelince sen eski telefonunu anneme vereceksin. Annemin telefonu da benim olacak. Burada bir telefon alma şeyim var. Bu ne zaman acaba? Benim ne zaman telefonum oldu? 3. sınıfta bana bir telefon vermişlerdi sanırım. Bu eski telefonlardan sadece acil durumlarda arayayım diye. 3 veya 4 olması lazım. Diğer türlü pek hatırlamıyorum ama bu mektuplar sonucu telefon almamış olabilirim. Daha eski olabilir bu mektuplar. Anneme vereceksin. Annemin telefonu da benim olacak. Ama gerçekten. Eğer kaybolursam telefonla seni veya annemi ararım. Siz de gelip beni alırsınız. Annem de vereceğim diyor. Zaten verelim diye o başlattı. <laughs> Direkt kendisindeki şeyi atıyorum. Hani ben istemiyorum aslında. Annem istiyor o yüzden. Belin iyileşsin amin. O sıralar babam belini incitmişti. Sevgilerle Karel demişim. Bir sürü bir sürü imza atmışım buraya. Böyle enteresan, güzel bir mektup. Bir tane daha. Burada resim falan da çizmişim. Güzel bu. Sevgili babacığım. Yine şeyle ilgili, beliyle ilgili. Belin konusunda çok üzüldüm. Umarım çabucak iyileşir. Seni hemen özledim. Hemen özleyen bir insanım ben. Cuma günü yola çıkacak mısın? Ben yokken kaplumbağa almayı unutma. Hep bir şeyler istiyormuşum demek ki. Ben hayvanları çok seviyorum ama. O yüzden hep böyle köpek istiyordum, kaplumbağa istiyordum. Kaplumbağam var ama şu an. Demek ki muradıma ermişim. 2 tane kaplumbağam var. İkisi de 7 veya 8 yaşında. Ayrıca sana gördüğüm rüyayı anlatmak istiyorum. DVD'ye bağlı bir bilgisayarımız vardı. Konuşuyordu. Bir gün kapanmadı. Bilgisayar bize her tarafı yeşillik yapın dedi. Sonra ben dolaşmaya çıktım. Geldiğimde bahçemiz yemyeşildi. Akşam eve geldiğinde köpek al diye söyleyecektim. Çok güzel bir rüyaydı. İkinci sefer geçmiş olsun diyorum. <laughs> Saygılarımla Karel. <laughs> Ne kadar resmi bir ilişkimiz var babamla. Saygılarımla Karel yazmışım ya. Bakar mısınız? Sonra arkasına bak demişim. Bakıyorum. Kaplumbağa almadan önce bir sorayım dedim. Eğer Yapmazsa kaplumbağayı bırakıp kap noktayı bırakıp demişim. Yazmaya üşenmişim. Kur nokta almayı düşünüyorum. Kur derken kur ne olabilir? Kurbağa falan değildir herhalde, değil mi? O da olabilir. Ben öyle tuhaf bir çocuktum. Öyle sürüngenleri falan severdim. İşte kurbağa, kaplumbağa, kertenkele, iguana. Hala seviyorum. Yani kurbağa besleyecek kadar sevmiyorum ama kurbağaları severim. Tekrar resmi göstereyim. Bunu sonradan yazmışım. Hani olduğu zaman yazmamışım da sonradan işte bu da bir yazmış olmak için yazmışım. Şöyle başlıyor. Eski günlerden hangi ay olduğunu bilmiyorum. Öykü başladı. Şöyle. Eski günlerden hangi ay olduğunu bilmiyorum. Öykü başladı. Sanki böyle bir Hollywood filmi başlatıyorum. Başladı falan. <sighs> Televizyonlarda o kuşlara verilen yemlerin ne olduğunu bilmiyordum. Ben de acaba bu televizyondaki kuş yemleri benim kuşumun yemleri mi dedim. O zamanlar muhabbet kuşum vardı benim. Kuş besliyordum. Sonra bunu anlamak için deney yapıyorum. Deneyci Karel. Tam bir bilim kadını. Sonra bunu anlamak için aldım kuşumun yemini, koydum balkonumuza. Niye koydum biliyor musunuz? Ben size anlatayım. Bizim balkonumuza hep güvercinler gelir yuva yaparlardı. İşte onlar gelsin yesin diye koydum. Çıktım balkondan. Sonra balkona baktığımda yemler bitmişti. Sonra bir daha koydum. Ama bu sefer fazla koydum. Abartmışım. Bir kere yetmiyor. Keşke bir kereyle yetse bana. Annem de bazen balkona çıktığı için görürdü. Bu yüzden bitirsinler diye saatlerce dua etmeye başladım. Ne kadar, ne kadar saf kalpli bir çocukmuşum. Baktım bir daha balkona yemleri yerken gördüm. Sonra bitirdiler. Rahatlamışımdır. Bunu annem, babam ve kardeşim hiç bilemediler. Ama ben bunu bugünlerden sonra anlattım. O gün çok güzel geçti. Siz de böyle besler miydiniz balkonunuzdaki güvercinleri? Sonra altına unutulmayacak güzel çocuk filmleri yazmışım. O zaman izlediğim şeyleri yazmışım. İşte Disney filmleri, normal animasyonlar falan. Çılgın Çocuklar, Mulan. Mulan'ı çok severim. Mulan kesinlikle en sevdiğim Disney animasyonlarından bir tanesi. İzlemediyseniz bence izleyin. Kasaba Ayıları. Bunu hiçbir fikrim yok ne olduğuyla ilgili. Mucize Gözlük. Bunu sanki hayal meyal hatırlıyorum. Bunu bilmiyorum. Barbie Fındık Kıran Balesi'nde, Kediler ve Köpekler, Anastasia. Anastasia'yı da kesinlikle çok tavsiye ediyorum. Bence o en sevdiklerimden bir tanesi daha. Orman Çocuğu 2, Aslan Kral 3, Winnie ve Pooh, Cesaretli Kahramanlar, Scooby-Doo, Kanguru Jack. Scooby-Doo ve Kanguru Jack yazışımı göstermek istiyorum. Scooby-Doo, SKUBYDOOO 3 tane O, hani yetmiyor çünkü. Kanguru Jack, Jack yazışıma bakın. CACK. Buralarda çok psycho, çok şizofren yerler var. Bunları şu an <laughs> okumak istemiyorum. Eğer 3. videoyu yaparsam orada hepsini okuyacağım. Burada <laughs> da bir resim çizmişim ve sanki dünyanın en güzel resmiymiş gibi Karel yaptı yazmışım. Hani sanki insanlar bunu sahiplenmek isteyecek, patentin bir şeyini almak isteyecekler. <laughs> Hem de 2 kere yazmışım. Bir tane yetmemiş. Şöyle. Ay çok enteresan bir çocukmuşum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yine ne kadar şizofren bir çocuk olduğumu bu ikinci videoda gördük. Daha fazlasını isterseniz beğen tuşuna basıp abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.